Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizler için daha önce de çekmiş olduğum etamin havlularımın fiyat küpürlerini kenarlarına iliştirerek tekrar çekmeye karar verdim. Çünkü yorumlarda çok fazla fiyat sordunuz. Bu şekilde size fiyat bilgilendirmesi yapmış olacağım. Bununla birlikte arkadaşlar Instagram hesabımızdan sipariş verebilirsiniz. Bazı havlularımızı küçük ve büyük olmak üzere takım şeklinde işledim arkadaşlar. Bazılarını tek işledim. İsteğe göre tabii ki onları da takım şeklinde işleyip sizlere gönderim yapabiliyoruz. Bununla birlikte umarım videolarım faydalı oluyordur. Örneklerini net görebiliyorsunuzdur ve çıkarabiliyorsunuzdur. Eğer videolarım faydalı oluyor ve beğeniyorsanız lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açınız ve beğenilerinizi eksik etmeyiniz. Hepinize şimdiden teşekkürler. Hadi başlayalım. Arkadaşlar bu havlumuzun kenarına iğne oyası işlemiş olduk. Bazı havlularımızın kenarlarını boş bıraktık. Bazılarını püsküllü havluya işledik. Bazılarına da iğne oyası işleyerek daha da güzelleştirmiş olduk. Tabii ki isteğe göre iğne oyasıyla da işleyip gönderim yapıyoruz. Mesela bunun kenarına da iğne oyası isteyen olursa işleyebiliriz. Tabii bunu püsküllü havluya da işleyebiliyoruz. İsteyen olursa püsküllü havlulara da işleyip göndeririz. Arkadaşlar bu havluların markaları bir kısmı Gonca, bir kısmı da Nurpak'ın havlusu. Tabii ki havlunun kalitesine göre de fiyat farkı oluyor. Bunun da bilgisini vermiş olayım sizlere. Arkadaşlar bunun kenarına da iğne oyası işleyebilirsiniz. Yahut da farklı bir şekilde süsleyebilirsiniz. Ya da sade olarak da kullanabilirsiniz. Yine kuşlu modelimiz bu şekilde. Şimdi de çiftli işlemiş olduğum havluları göstereceğim arkadaşlar. Şöyle ikili takımlarımız var. Bu şekilde. Buna hem antika yapımı yapılmıştır. Hem de bir ebruli ipten işlenmiştir. Zaten bunların videolarını çekmiştim daha önce.
Bu da kuşlu örneğim. Bu örneğimin büyük havlusunun orta kısmını boş bıraktım. İsterseniz isim yazarız, isterseniz yine kuşlarımızdan işleriz. Bu havlumuzda böyle bir gönderim yaparız. Evet arkadaşlar, bu da çok beğenilen modelim. Büyük havlusu da şu şekilde. Yine bu da Gonca'nın havlusu. Bunlar da küçük mutfak havlularımız. Şöyle bunları da göstermiş olalım tekrar. Bunlara dediğim gibi büyük havlularına da işleme yapılıp gönderilebilir. Bunu da bu şekilde boş bıraktık kuşun motifimiz. İsim yazıp gönderim yapabiliriz. Çiftli de yapabiliriz bu modellerimizi. Umarım beğenirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Herkese iyi günler diliyorum.